Psikoloji ikinci bölüm Yaşam Boyu Gelişim. Gelişim döllenmeden ölüme kadar tüm yaşam boyunca devam eden bir değişim süreci olarak tanımlanır. İnsanların gelişim süreçlerini etkileyen bazı temel etki kaynakları vardır. Normatif ve yaşa bağlı olan etkiler aynı yaş aralığında olan tüm bireyleri etkileyen biyolojik ve çevresel etmenlerdir. Örneğin menopoz veya ergenlikte hormonal değişimler gibi biyolojik veya okula başlama yaşı, emeklilik yaşı gibi sosyokültürel ve çevresel etkiler. Aynı zamanda normatif ve tarihe bağlı etkiler de vardır. Bu etkiler belli bir tarihsel zaman aralığında yaşamakta olan her yaştan tüm bireylerin gelişimsel özelliklerini etkiler. Ekonomik değişim dönemleri, savaşlar, bilgisayar devrimi, büyük politik değişimler, salgın hastalıklar örnek verilebilir. Bir diğer önemli etki kaynağı normatif olmayan yaşam olaylarıdır. Bunlar bir bireyin yaşamını etkileyen temel veya asli olayları içerir. Küçük yaşta ebeveyn kaybı, ergenlikte hamilelik, bir kaza ya da felaket yaşama gibi veya piyano veya yarışma kazanma gibi örnekler verilebilir. Gelişim sürecinin incelenmesi. Diyelim ki çocukların insan resmi çizimlerindeki bu değişimin yaşlar boyunca nasıl olduğu, hangi yaşlarda ne tür değişimlerin ortaya çıktığı tespit edilmek isteniyor. Bunun hemen akla gelecek bir yolu bir çocuk grubunu düzenli aralıklarla, örneğin yılda bir insan çizimleri yaptırarak iki yaştan sekiz yaşına kadar izlemekten geçer. Yani aynı gruba iki, dört, iki, üç, dört, sekizinci yaşlarına geldiğinde yılda bir kez insan çizimin karmaşıklığını değerlendirecek bir görev verilecektir. Böyle yapılarak bir özelliğin ya da işlevin değişimini anlamanın yolu, geçen zaman boyunca belli aralıklarla tekrarlanan ölçümlerdeki performansın ne şekilde değiştiğini göstermek şeklinde tanımlanmış olur. Bu yol boylamsal desen adıyla bilinmektedir. Bir diğer yol bu kadar beklemek yerine aynı anda iki ila sekiz yaş arası her yaş dilimindeki çocuklardan birer grup oluşturarak ölçüm almaktır. Böylece insan resimlerinde her yaşta görülen veya eklenen farklı unsurları tanımlamış ve çizimlerin ne kadar farklılaştığını gösterilmiş olur. Bu yol ise kesitsel desen denilmektedir bu yola. Bir üçüncü yol ise bu iki temel desenin özelliklerini birleştirilir. Kesit olarak başlanır. Daha sonra bu çocuk grupları zaman boyunca izlenmeye devam edilir. Bu yola ise ardışık desen diyoruz. Yaşamın ve canlılığın temelleri. İnsanlarda yumurta üretme olgunluğuna erişmiş dişi yirmi altı ile yirmi sekiz günde bir yumurtalıklarından bir yumurta hücresi yani ovum salgılar. Bu hücre fallop kanallarından biri yoluyla rahime doğru ilerler. Bu ilerleyişi fallop kanallarının yüzeyindeki ince kirpiksi tüycükler sağlar. Eğer döllenmezse yumurta birkaç saat içinde ölür. Cinsel birleşme ile dişinin vajinasından içeri giren sperm hücreleri rahim boyundan rahime ve oradan da fallop kanalına doğru ilerler. Spermlerin ilerlemesini ince uzun kuyruklarının hareketi sağlar. Yumurta hücresi spermler tarafından sarılır ancak Fakat ancak bir tanesi yumurta hücresinin içine girebilir ve böylece döllenme gerçekleşmiş olur. Döllenme fallop kanallarında gerçekleşir. Döllenme sonucunda oluşan organizmaya zigot adı veriyoruz. Zigot hem kalın, kalıtımsal hem de çevresel etmenlere bağlı olarak gelişip değişir. Böylece doğum öncesi gelişim süreci başlamış olur. Var olma. Doğum öncesi gelişme üç safhada incelenir. Her safhada gelişen organizma ve yapısal ve niteliksel olarak birbirinden farklıdır. Döllenmeden sonraki ilk iki haftayı kapsayan germinal safhada zigot fallop kanalları boyunca hücresel olarak bölünür, ilerlemeye devam eder ve rahime inerek rahim duvarına tutunur. Zigot rahim, rahim duvarına yerleştikten sonra hem hücre sayısını artırır hem de ve hem de giderek özelleşen hücre grupları oluşturarak gelişimini sürdürür. İkinci hafta ile sekizinci hafta arasında yer alan bu safhanın sonunda artık embriyo olmuş, embriyo oluşmuştur. Bu ikinci hafta safhaya embriyonik safha denir. Organizmanın anne ile alışverişini sağlayan plasenta, göbek kordonu ve amniyon kesesi gibi yapılar oluşmaya başlamıştır. İkinci aydan itibaren rahimde yaşayıp gelişebilmek için tüm yapılarını tamamlayan bu organizma fetüs adını alır. Ve üçüncü aydan doğuma kadar olan bu süreye fetal safha denir. Bu safha ile beraber artık tüm hücre grupları özelleşmiş, yerleşmiş ve yapısal bir değişiklik olmaksızın gelişmeye başlamıştır. Doğum öncesi dönemlerdeki dönemdeki gelişmeler üç aylık zaman birimleri halinde ele alınır. Birinci üç ayın son ayı ile beraber gelişen organizma fetüs haline aldığından orta ve son üç aylar fetal safhanın içinde yer alır. İnsanlarda gebelik süresi bir diğer ifadeyle döllenmiş hücrenin dış dünyada yaşamaya hazır hale gelmesi için geçen süre iki yüz altmış altı gün veya otuz sekiz haftadır. Ancak döllenme zamanı çoğu durumda net olarak bilinemediği için son adet tarihinden itibaren ölçülür ve iki yüz seksen gün ya da kırk hafta olarak hesaplanır. Yeni doğan, insanların doğduklarında var kalma becerileri olarak refleksler ve içgüdülere sahiptirler. Refleksler doğuştan getirilen belirli bir uyarana karşı yapılandırılmış basit tepkilerdir. Bir diğer ifadeyle genetik olarak gelen hayatta kalma mekanizmalarıdır ve kendiliğinden bebeğin kontrolü dışında ortaya çıkarlar. Yeni doğanın özellikleri, tüm beden sistemleri tamdır yeni doğanların. Büyüme ile bedenin ebadı ve parçalarının oranlarında değişim görülür. Yeni doğanın kalp atışı hızlı ve solunum sayısı yetişkinlere orana, oranla yüksektir. Mide hacmi yeni doğanda otuz ila doksan santimetre küptür. iki yaşta beş yüz santimetre küptür. Anne sütünde bulunan besinleri sindirebilecek niteliktedir. Boşaltım sistemi anne karnından itibaren işlev görür. İskelet sistemi doğumda tamdır. Ancak kemikler henüz sertleşmemiştir. Zamanla ebadı büyür, kemikler sertleşir ve birbirine bağlanır. Yeni doğan tüm kas hücrelerine sahiptir ve kaslar büyüdükçe güçleri artar. Yeni doğan vücut hareketleri denetimsizdir. Tipik bir yeni doğan yaklaşık on sekiz saat Yani on ila yirmi bir saat arasında uyur. Ancak bebeklerin uyku zamanları ve düzenleri farklılık gösterir. Yetişkinler uykularının beşte birini R E M uykusunda geçirirler. Ancak bebekler üç aya kadar uykularının yarısını R E M uykusunda, yani uykunun rüyada geçirilen bölümünde geçirir ve uykuları R E M ile başlar. Yetişkinlerde rüya R E M uykusunda görülmektedir. Bebeklerde de uykuda R E M fazı olmasına rağmen rüya görüp görmediklerini bilebilmemiz mümkün değildir. İnsan yüzüne, sesine ve dokunuşuna tepki verirler. Temel iletişim araçlarını kullanabilirler, duygularını ifade edebilirler. Gözleriyle yetişkinini izleyebilirler. Yüz ifadelerini taklit edebilirler. beş ila yirmi santim yakını görebilirler. Doğum öncesinden itibaren işitebilirler. Doğduklarında sesle, sesle verilen yönergeleri algılayabilirler. Hoş ve nahoş olarak koku ve tatları ayırt edebilirler. Bir günlük bebekler tatlı lezzetleri ekşi ve acılara tercih etmektedirler. Yaşam boyu fiziksel ve bedensel değişimler. Bedensel büyüme doğum öncesinden başlayarak ergenliğin sonuna kadar devam eden ve vücut parçaları ve organlarındaki ebat artışı ile tanımlanan bir süreçtir. Küçük yaşlarda son derece hızlı seyreden bu süreç orta çocuklukta görece olarak yavaşlar. Ergenlik ile beraber yeniden hızlanır. Ergenlik döneminde büyüme hormonlarının kana karışmasıyla ergenler çok yüksek bir hızla büyüyebilmektedirler. İlk önce eller ve ayaklar yetişkin boyutlarına ulaşır. Daha sonra kol ve bacaklar büyür. Gövde en yavaş değişen kısımdır. Bu dönemde ortaya çıkan sakarlığın en önemli nedeni beden parçalarının büyümeleri arasındaki bu uyumsuzluktur. Ergenler bu dönemde cinsel gelişimlerini de tamamlar ve yeni bir canlı üretebilecek fiziksel yeterliliğe ulaşırlar. Aynı zamanda beyinde de bazı değişiklikler olur. İlk yetişkinlikten itibaren potansiyel kaynaklı bedensel büyüme ortadan kalkar. İlk yetişkinlikte <clears throat> bedensel, beden fiziksel açıdan en sağlam ve en iyi çalışan bir dönemini yaşamaktadır. Ancak bedendeki değişimler geçen zaman boyunca devam eder. Orta yetişkinlikte yavaş yavaş tüm alanlarda bir duraklama görülür. elli yaşlardan itibaren fiziksel güç kayıpları hissedilmeye başlanır. Şeker hastalıkları, damar hastalıkları gibi kronik rahatsızlıklar başlar. Hormonal değişimler sonucu kadınlarda yumurta üretimi durur. Erkekler ise miktar ve kalitesi azalmakla birlikte yaşamlarının sonuna kadar sperm üretebilirler. İlerili yaşlılıkta organların işlev kapasitelerinde azalma ortaya çıkar ve kimi bireylerde boy kısalması da görülebilir. Hareket motor gelişimi, yani motor gelişimi, insanların dengeli ve koordineli hareketleri yapabilir hale gelmeleri ve zaman boyunca hareket becerilerindeki değişimleri kapsar. Hareketler kullanılan kas grubuna dayalı olarak sınıflanır. Büyük kas hareket becerileri, yürüme, zıplama, merdiven inip çıkma gibi uzun kasların kullanımını, küçük kas hareket becerileri ise çizme, hamurla oynama, kaşık kullanma, düğme ilikleme gibi kısa kasların kullanımını içerir. Bazı hareketler ise her iki kas grubunun eşgüdümlü kullanımını gerektirir. Topla oynamak gibi mesela. Pek çok hareketin gelişimi büyük kaslar düzeyinde başlar ve zamanla küçük kasların da kullanılabilir hale gelmesiyle incelir. Top ile oynayan bir çocuğun bir buçuk yaşındaki ve on beş yaşındaki haliyle canlandırıldığında bu akış fark edilebilir. Bir buçuk yaşında kocaman ve hafif bir topu gövdesinden de güç alarak iki koluyla atan çocuk on beş yaşına geldiğinde parmaklarıyla topu kavrayıp sürebilir hale gelecektir. Duyular ve algının gelişimi. Tüm duysal sistemler bebeklik döneminde hızla yetişkinlere yakın bir düzeye ulaşır. Böylece duysal gelişim çok erken yaşlarda tamamlanır. Orta yetişkinliğe kadar duysal ve algısal kapasitede bir değişim olmaz. Ancak orta yaşlardan itibaren yavaş yavaş duyularda kayıplar görülmeye başlanır. Yaşlı bireylerde altmış beş yaş üstü yani tipik bir şekilde yakın görme, işitme sorunları, tat alma hissinde azalma görülür. Gündelik hayatta elli yaş ve sonrası yetişkinlerde görülen yüksek sesle T V dinleme, yemeklerin veya meyvelerin tatsız tuzsuz olduğundan yakınılması gibi davranışlar çoğunlukla bu tür kayıplarla ilgilidir. Duyular arası algılama ve algı hareket bütünleştirmesi. Yeni doğan bir bebek ile bebek bile bir ses duyduğunda o yana doğru bakar. Bu insanların yeni doğdukları zamanlardan itibaren en az iki duyuyu eşgüdümlü bir şekilde kullanabilecekler, kullanabildiklerini gösterir. Ancak karmaşık ve çoklu durumlarda duyulardan gelen malumatları yani bilgileri bütünleştirme ikinci altı ay içinde yapılabilmektedir. Bu durum aynı zamanda algı ile eylem veya hareket arasındaki bağlantılarla da ilgilidir. Algı eylemi sağlar, eylem ise yeni algılama olanakları sağlar. Bütün bunlar algısal gelişimin çevreyle etkileşime dayalı olarak duyuların bütünleştirilmesi ve hareket becerilerinin işbirliğiyle gelişen işlevler olduğunu göstermektedir. Bilişsel gelişme, insanlar dünya hakkındaki kavram, fikir ve anlayışlarını yaşadıkları süre boyunca edinir, geliştirir ve değiştirirler. yirminci yüzyılın ilk yarısında insanlarda zihinsel veya bilişsel gelişimin yalnızca çocukluk süresince olagelen ve yetişkinlikte sonra sona eren bir süreç olduğu düşünülmekteydi. Ancak bugün zihinsel veya bilişsel alanlardaki bu değişimin niceliksel ve niteliksel olarak yaşamın sonuna kadar devam ettiği kabul edilmektedir. İnsanların dünya, dünya ve zihin hakkındaki anlayışlarının nasıl değişip geliştiği bilişsel gelişimin inceleme alanına girmektedir arkadaşlar. Jean Piaget ve bilişsel gelişme kuramı. Piaget bilginin yapısı, kökeni ve oluşumu gibi epistemolojik sorulardan yola çıkarak küçük çocukların dünyayı nasıl anladıklarını ve yapılandırdıklarını açıklayan kapsamlı bir kuram ortaya koymuştur. Piaget'in bilişsel gelişme kuramı hem bilginin nasıl edindiğine, çocuk düşüncesinin işleyişi ve bilgiyi nasıl ürettiğine ilişkin epistemolojik bir yaklaşımı hem de bu değişimin evreler silsilesi halinde nasıl karmaşıklaştığını açıklayan gelişimsel evreler tanımlanmasını içerir. Piaget'e göre insan zihninin doğuştan getirdiği iki yapısal eğilim vardır. Bunlar uyum sağlama ve örgütleme. Zihin bütün bunları yaparken aynı zamanda dengede durma yani dengeleme eğilimi taşır. Bir diğer ifadeyle hem yeni bilgilere uyum sağlamalı hem eskileri ve yenileri birleştirerek sınıflanmış ve genellenmiş bütünler halinde düzenlemeli ve böylece eskilerle yenilerin dengesini kurmalıdır. Piaget'e göre zihin bu dengeyi sağlamak için iki tür işlev kullanır. Özümleme ve uyumsama. Piaget aynı zamanda çocukların dış dünyadan gelen bilgileri yapılandırırken her aşamasında farklı bilgi edinme yollarını içeren bir evreler dizisi geçirdiğini öngörür. Her evre yaklaşık bir yaş aralığını kapsar ancak başlangıç ve bitişleri esnek olarak tanımlanmıştır. Evreler atlanamazlar, hiyerarşiktirler ve kültürden bağımsızdırlar. Yani dünyanın her yerinde çocuk düşüncesi bu belirli sıradan geçerek değişmektedir. Her evreyi niteleyen belli bir bilgi edinme yolu vardır ve bu yollar giderek karmaşıklaşmaktadır. Piaget'in bilişsel gelişim evreleri doğumdan başlar ve on üç ila on dört yaşlarında soyut düşünmeye ulaşılmasıyla sona erer. Bunlara bakalım şimdi tek tek evrelere. Duyu hareket evresi sıfır ila iki yaş arasında. Temel bilgi edinme yolu duyular ve hareketlerdir. Evrenin temel kazanımları niyetli veya amaçlı davranışın başlaması ve nesne sürekliliğinin edinilmesidir. Nesne sürekliliği yani nesnelerin ve şeylerin veya şeylerin görüş alanı dışına çıktıkları zaman da var olduklarının bilgisi zihinsel gelişim için çok önemli bir kazanımdır. Çünkü nesnelerin zihinde temsil edilebildiklerinin bir göstergesidir. İşlem öncesi evre iki ila yedi yaş arası. Bilgi, temel bilgi edinme yolu kavram, temsil ve imgeler oluşturma ve bunlar arasında basit mantıksal ilişkilerin kurulmasıdır. Düşünce ben merkezcidir bu aşamada ve çocuk başkalarının kanaat ve izlenimlerinin kendisinin, kendisininkinden farklı olacağını anlayamaz. Ayrıca animistik düşünce, yani insan dışındaki varlıklara insani nitelikleri atfetme görülür. Yani yaprakları ağaç iter, onlar da düşer gibi. Somut işlemler evresi yedi ila on bir yaş arası. Temel bilgi edinme yolu somut nesne veya gösterimlerle basit mu- muhakemenin yürütülmesidir. Somut olarak üzerinde çalışıldığında değişmezlik, sınıflar arası ilişkiler üzerinde nesnelerin birkaç boyutu birden göz önüne alınarak muhakeme yürütülebilir. Bu evrede nesne korunumu kazanılmıştır. Nesne korunumu nesnelerin bize görünen fiziksel özellikleri değişse bile miktar, hacim, kütle gibi açılardan aynı kalabildiklerinin anlaşılmasıdır. Soyut işlemler evresi on iki yaş ve sonrası yani. Temel bilgi edinme yolu soyut kavramlar. Bu dünyada fiziksel bir karşılığı bulunmayan yani üzerinde muhakeme yürütülmesidir soyut kavramlar üzerinde. Soyut önermeler, varsayımlar, koşullu düşünme, eğer olsaydı olabilirdi gibi anlaşılabilir ve kullanılabilir kavramlardır. Piaget'e göre insan düşüncesinin gelişimi soyut işlemlerle muhakeme, muhakeme yapılabilir hale gelindiğinde tamamlanmış olur. Lev Semyonovich Vygotsky. Vygotsky'ye göre bilişsel gelişimin kaynağı bilişsel, bireysel özelliklerden önce insan ile kültür arasındaki etkileşimdir. Çocuk bir boşluk içinde hareket eden sabit ve evrensel bir organizma değildir ona göre. Bir çocuk düşünme ve anlama yollarını öncelikle çocuk çocuk veya yetişkin çocuk arasında paylaşılan sosyal süreçler yoluyla geliştirir.
Bir diğer ifadeyle çocuklar çevrelerindeki insanlar vasıtasıyla öğrenmektedirler. Bu durumun en, en, açık, en açık örneği dildir. Dil sosyal bir iletişim aracı olsa da bu sosyal araç zihinler arasında, yani çocuk çocuk, çocuk yetişkin arasında çocuğun zihninin içinde dönüştürür, içine dönüştürür. Bu yüzden bir çocuğun gelişiminin alt sınırı tek başınayken yapabildikleri, üst sınırı bir başka yetişkin ya da becerili bir akran ile yapabil-, birlikte yapabildikleridir. Vygotsky bu aralığa ya da potansiyele yakınsak gelişim alanı demiştir. Gündelik hayattaki etkileşimler de daha becerili bir akran veya bir yetişkin çocuğun sahip olduğu yetileri temel alarak şu anda bulunduğu noktadan biraz ileri yeterlilik düzeyini destekleyen etkinlikler sunmaktadır. sunmaktadır. Bu destek tıpkı inşaat yapılırken kurulan geçici bir iskelenin işçileri de desteklemesi gibi çocuğun ortaya çıkmakta olan becerilerini geçici olarak destekler. Buna yapı iskelesi kurma denilir, denilebilir. Yaşam boyu bilişsel evrelerdeki değişimler. Hafıza çocukların bilişsel gelişimleri için temel bir süreçtir. Yetişkinler ve çocuklar genellikle üç yaştan önceki olayları çok az hatırlamalarına rağmen bilinçli hafıza yedi aylıkken bile kullanılmaya başlanır. Kısa süreli hafıza okul öncesi dönem boyunca artmaktadır. Kısa süreli hafıza testlerinde iki ila üç yaşlarındaki bir çocuğun iki birimi, yedi yaşlarında ise beş altı birimi tekrar etmesi beklenir. yedi ila on üç yaşlar arasında hafıza genişliği bir ila bir buçuk birim artar. Ortalama bir yetişkinin kısa süreli bellek kapasitesi yedi artı eksi iki birim olarak kabul edildiğine göre çocuklar son çocuklukta beklenen kapasitesi, kapasiteye ulaşabilirler. Bilişsel gelişim için bir diğer önemli işlev olan dikkat yoğunlaştırma becerisi okul öncesi yıllarda önemli ölçüde değişkenlik gösterir. Küçük çocuklar çevrede gezinir, dikkatlerini bir etkinlikten diğerine yönlendirir. Nesne ve olayların her biri üzerinde pek az zaman harcarlar. Bununla beraber orta yetişkin dönemin, yetişkinlik döneminden itibaren bilişsel evreler, işlevlerde pek çok değişim söz konusu olacaktır. Bedensel ve duygusal alanlarda yavaş yavaş başlayan kayıpların etkili, etkileri yetişkinlikte hız ve koordinasyon gerektiren görevlerde yavaşlama, kısa süreli bellek görevlerinde gerileme şeklinde görülebilir. Genel olarak yetişkinlik, yetişkinlikler hemen her alanda gençlerden daha yavaştırlar. yirmi yaş ile altmış yaş arasında tepki zamanlarında ortalama yüzde yirmilik bir yavaşlama söz konusudur. Sosyal gelişme, insanlar her zaman diğer insanlarla birlikte yaşarlar. Yetişkin birey, bir birey tek başına yaşıyor olsa bile daima onu çevreleyen imkanlarından yararlandığı ve içine girip çıktığı bir ilişkiler ağı bulunmaktadır. Bu ağ ailesi ve yakın çevresinden başlayıp içinde yaşadığı toplum ve hatta dünyayı kapsar. Bireylerin sosyal etkileşimleri ve bu etkileşimdeki rolleri ve beklentileri yaşam süreleri boyunca değişir. Bu süreç onların sosyal gelişimlerini oluşturur. Sosyal gelişme hem makro hem de mikro düzeyde içinde yaşanılan toplumsal ve kültürel ortamdan etkilendiği gibi bireysel özelliklerden de etkilenir. Bir diğer ifadeyle bu ikisinin karşılıklı etkileşimi neticesinde ortaya çıkar. Erikson ve psikososyal gelişim kuramı. Psikanalitik Yönelimli, yönelimli bir kuramcı olan Erikson, insanların sosyal duygusal gelişimlerini yaşam boyu devam eden sekiz evre halinde tanım, tanımlamıştır. Bunlara bakalım. Temel güvene karşı güvensizlik sıfır ila iki yaş arasında. Burada bebeğin çözmesi gereken çatışma içinde yaşadığı dünyaya güven duymak ya da duymamak meselesidir. Küçük çocuk bakım verenlerin temel ihtiyaçlarını zamanında düzenli ve sistematik olarak gidermesi halinde bu dünyanın emniyetli ve endişe duyulmasına gerek olmayan bir yer olduğu kanısına ulaşacaktır. Özelliğe karşı kuşku ve utanç iki ila üç yaş arası. Bu evrede çocuğun çözmesi gereken çatışma artık daha hareketli ve katılımcı olduğu dünyada bağımsız olarak başlattığı eylemlerin yeterli ve etkili sonuçları olup olmadığı meselesidir. Girişimciliğe karşı suçluluk dört ila altı yaş arasında bu evrede çocuğun çözmesi gereken çatışma daha yetenekli ve özerk bir birey olarak giriştiği daha karmaşık projelerde kendi eylemlerinin sınırlarını görme ve rekabet edip edemediği meselesidir. Çalışkanlığa karşı aşağılık duygusu altı ila yedi yaştan erginliğe kadar. Bu evrede çocuğun çözmesi gereken çatışma gerçek dünyada, gerçek işlerde yani okul gibi çaba ve üretkenlik gösterdiğinde ele, elde edeceği sonuçlarla ilgilidir. Gösterilen çabalar öğrenme ve başarıya mı dönüşecek yoksa başarısızlık sonucu aşağılık duygusu mu geliştirecektir? Bunlar önemlidir. Kimlik kazanmaya kazanmaya karşı rol karmaşası, bu da ergenlik döneminde. Bu evrede gencin çözmesi gereken çatışma şimdiye kadar edindikleri üzerinden yeni ve kendine uygun kimlik geliştirmek veya geliştirmemek meselesidir. Yakınlığa ve dayanışmaya karşı yalıtılmışlık ilk yetişkinlik evresinde bu da. Bu evrede çözülmesi gereken çatışma bütünleşmiş bir kimlik, sosyal ve mesleki roller edinmiş genç yetişkinin dahil olmaya başladığı ilişkiler ağında yakın ilişkiler geliştirmesi ya da geliştirmemesi meselesidir. Üretkenliğe karşı durgunluk orta yaş, yetişkinlik döneminde bu evrede. Bu evrede orta yetişkinin çözmesi gereken çatışma yarına neyi ne kadar bırakacağı ile ilgilidir. Orta yetişkin birey yeni neslin gelişime katkıda bulunmak üzere çok çeşitli düzeylerde ve farklı alanlarda katkıda bulunup bulunmayacağı meselesindeki duruşunu belirlemek, belirlemektedir. Benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk, bu da yaşlılık evresi. Bu son evrede yaşlı bireyin çözmesi gereken çatışma yaşadığı hayatın yaşanmaya değer olup olmadığı meselesidir. Bu tüm hayatında yapıp ettiklerinin olumlu ve olumsuz sonuçlarıyla barışmak, günahıyla sevabıyla kabullenmek ve hayatın kendi içinde sonlu olduğunu kavramak veya pişmanlık ve umutsuzluğa düşmek arasında kurulacak bir dengedir. Sosyalleşme süreci. Sosyal gelişimi etkileyen ilk kurum ailedir. Bebekler doğdukları zaman anne, baba ya da bakım verenle yakın duygusal ilişkiler kurarlar. Bu alandaki davranışları açıklayan en popüler kuramlardan biri Bowlby'nin bağlanma kuramıdır. Ona göre belirli kişilere karşı duygusal bağlar kurma eğilimi insan doğasının bir parçasıdır ve yeni doğanda zaten tohum halinde bulunur. Duygusal bağ yerine bir başkası konulamayan ve eşsiz bir birey olarak önemli olan partnerle kurulan görece uzun süreli bağ olarak tanımlanabilir. Duygusal bağ kurulduğunda partner olan kişiyle kurulan yakınlık korunmak istenir. Bu tip bir ilişki bebekle bakım veren arasında yakınlık yaratan ve bu yakınlığın devam etmesini sağlayan iç içe geçmiş bir içgüdüsel davranışlar dağarcığı tarafından kurulur ve korunur. Bağlanma kişinin güvenlik duygusuyla ilişkili olan bir çeşit duygusal bağdır. Bağlandığınızda o kişinin varlığı size güvenlik ve rahatlık duygusu verir ve dış dünyaya açılırken o kişiyi güvenli bir üs olarak kullanırsınız. yedi sekiz aylıktan itibaren bebekler anne, baba ya da bakım verene bağlanırlar. Yani onları yabancılara tercih ederler. Bowlby'ye göre bütün çocuklarda bağlanma oluşmaktadır. Ancak her birinin içsel çalışma modeli birbirinden farklı olabilir. İçsel çalışma modeli çocuğun bağlanma figürünün varlığından ve güvenilirliğinden emin olması ya da olmaması ile ilgili öğeleri kapsar. Sosyal gelişimi etkileyen bir diğer önemli etmen akran ilişkileridir. Akran grupları çocuğa ailenin dışındaki dünya hakkında bir bilgi ve karşılaştırma olanağı sunarlar. Çocuklar yeteneklerine ve becerilerinin düzeylerine dair geri bildirimleri akran gruplarından alırlar. Akranlarla kurulan iyi ilişkiler sağlıklı, sosyal ve duygusal gelişim için oldukça önemli görünmektedir. Akranları tarafından reddedilen, mağdur edilen veya yalnız bırakılan çocuklarda ve gençlerde depresyon, saldırgan davranışlar gösterme riski daha fazladır. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Teşekkürler.